Peki, bu gizli işaretlerden ilki nedir? Belki de en şaşırtıcı olanı budur. Hiç başınıza geldi mi? Dışarıdan bakıldığında her şey paramparça. İşler ters gitmiş, belki sağlığınız bozulmuş, belki maddi bir sıkıntı içindesiniz. Ama tuhaf bir şekilde kalbinizin en derin yerinde bir huzur, bir sükunet hissediyorsunuz. Sanki görünmez bir el omzunuza dokunmuş. Merak etme, ben yanındayım der gibi. Ya da tam tersi, hayatınız mükemmel görünüyor, her şey yolunda. Ama içinizde nedensiz açıklayamadığınız derin bir sıkıntı, bir huzursuzluk var. İşte bu, sıradan bir duygu olmayabilir. Bu, Allah'ın sizinle konuştuğunun, kalbinize bir mesaj fısıldadığının ilk işareti olabilir. Çünkü kalpler Rabbimizin elindedir. O dilediğine huzur, dilediğine sıkıntı verir. Bazen en zor anlarda gelen o huzur, sabret yardımım yakındır müjdesidir. Bazen de her şey yolundayken gelen o sıkıntı, belki de yaklaşan bir tehlikeye karşı bir uyarı, dikkatli ol, bana sığın çağrısıdır. Bir arkadaşım anlatmıştı, çok büyük bir iflasın eşiğindeymiş. Her şeyini kaybetmek üzereymiş. Ama o gece sabaha kadar dua etmiş ve içine öyle bir huzur dolmuş ki, sabah ne olursa olsun Rabbim benimledir demiş. Ve inanır mısınız, ertesi gün hiç beklemediği bir yerden, eski bir dostundan öyle bir yardım eli uzanmış ki, tüm sıkıntısı çözülüvermiş. İşte o zaman anlamış o gece hissettiği huzurun Allah'ın sessiz bir müjdesi olduğunu. Peki, siz de durumla alakasız gibi görünen, açıklayamadığınız böyle yoğun bir huzur veya sıkıntı hissettiniz mi? O an kalbinizin size ne fısıldadığını düşündünüz mü? Belki de ilk işaret tam da o anda size gönderilmişti. Peki, Rabbimiz bizimle sadece hislerle mi konuşur? Hayır, bazen de uykumuzda, en savunmasız anımızda bize çok özel mesajlar gönderir. Rüyalar ama her rüya değil. Hani bazen öyle rüyalar görürüz ki, çok canlıdır, çok gerçektir. Uyandığımızda bile etkisinden çıkamayız. Sanki bir film izlemiş gibi değil, bizzat yaşamış gibiyizdir. Bazen tekrar tekrar aynı rüyayı görürüz. Bazen rüyada tanımadığımız ama çok bilge görünen biri bize bir şeyler söyler, yol gösterir. Bazen de korkutucu bir rüya görürüz, bizi uyarır, dikkat et der gibi. İşte bu tür rüyalar sıradan rüyalar olmayabilir.
Bunlar Allah'ın bize gönderdiği, kalbimize ilham ettiği mesajlar olabilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, salih güzel rüya Allah'tandır buyuruyor. Ve rüya vahyin 46 cüzünden bir cüzdür diyor. Düşünün, vahyin bir parçası. Ne kadar kıymetli değil mi? Hazreti Yusuf'un hikayesini hatırlayın. Onun rüyaları hem kendisi için hem de tüm Mısır halkı için ne kadar önemli olmuştu. Bir tanıdığım vardı. Çok önemli bir karar aşamasındaydı. İki iş teklifi almıştı. Hangisini seçeceğini bilemiyordu. Çok dua etti, Allah'tan yardım istedi. Ve o gece bir rüya gördü. Rüyasında seçeneklerden birinin ona hayırlı olmayacağı gösterildi. Uyandığında kalbinde hiçbir şüphe kalmamıştı. Diğer iş teklifini kabul etti ve çok mutlu oldu. İşte bazen rüyalar bize böyle yol gösterebilir, bizi tehlikelerden koruyabilir. Peki, sizin son zamanlarda sizi derinden etkileyen, mesaj taşıdığını düşündüğünüz rüyalarınız oldu mu? Bu rüyaları dikkate aldınız mı? Anlamlarını çözmeye çalıştınız mı? Unutmayın, her rüya değil ama bazı rüyalar Allah'tan gelen gizli işaretler olabilir. Onları hafife almayın, kalbinizin sesini dinleyin. Allah'ın bizimle olduğunun, yardımının yakın olduğunun bir diğer işareti de, dua ederken hissettiğimiz o yoğun duygulardır. Hani bazen ellerinizi açarsınız, Rabbimize içinizi dökersiniz, bir de bakmışsınız, gözlerinizden yaşlar boşanıyor ya da kalbiniz öyle hızlı çarpmaya başlar ki, sanki yerinden fırlayacak gibi olur. Bazen tüyleriniz diken diken olur, titrersiniz. Bazen de tam tersi. İçinizi öyle bir huzur, öyle bir güven duygusu kaplar ki, sanki dünyanın bütün dertleri bir anda uçup gitmiş gibi hissedersiniz. İşte bu anlar çok kıymetli anlardır. Bunlar, duanızın sadece dilden değil, kalpten geldiğinin, Rabbimizle aranızda özel bir bağ kurulduğunun, O'nun size çok yakın olduğunun işaretleri olabilir. Bu yoğun duygular, duanızın kabul olacağının bir müjdecisi olabilir. Bir teyzem vardı. Çok sıkıntılı bir dönemden geçiyordu. Bir gece teheccüd namazı kılmış, ellerini açıp öyle içten, öyle gözyaşlarıyla dua etmiş ki, anlatırken bile sesi titriyordu. O an, dedi, sanki bütün yüklerim omuzlarımdan kalktı. İçime öyle bir ferahlık, öyle bir huzur doldu ki sabaha kadar ağladım. Ama bu sefer mutluluktan ve çok kısa bir süre sonra o sıkıntılarının tek tek çözüldüğünü gördü. İşte samimi duanın, kalpten gelen yakarışın böyle bir gücü vardır. Peki, siz dua ederken bedeninizde veya ruhunuzda böyle açıklanamayan, yoğun tepkiler yaşıyor musunuz?
Ağlıyor musunuz, titriyor musunuz? Kalbiniz hızla çarpıyor mu? Ya da tarifsiz bir huzur mu hissediyorsunuz? Eğer cevabınız evet ise, bu anların kıymetini bilin. O anlarda Rabbimiz size çok yakın. Dualarınızın kabul olma ihtimali çok yüksek. Sakın ha, bu duyguları bastırmaya çalışmayın, kendinizi bırakın. Çünkü o anlar Allah'ın size bir lütfu, bir hediyesi olabilir. Kalbimizin bize fısıldadığı işaretlerden biri de, aniden içimize doğan o parlak fikirler, çözüm yolları, güçlü sezgilerdir. Hani bazen ne yapacağınızı bilemez haldeyken, bir anda aklınıza harika bir fikir gelir. Ya da bir tehlikeyi önceden hisseder, son anda bir kötülükten kurtulursunuz. Veya ne yapmanız gerektiğine dair içinizden gelen güçlü bir ses duyarsınız. İşte bunlar tesadüf değildir. Bunlar Allah'ın size ilham ettiğinin, yol gösterdiğinin, yardım ettiğinin işaretleri olabilir. Allah, dilediği kuluna ilham verir, firaset verir, doğruyu gösterir. Bir esnaf vardı, işleri çok kötüydü, iflas etmek üzereydi. Ne yapacağını bilemiyordu, umudunu kaybetmişti. Bir gece dua ederken birden aklına bir fikir gelmiş. Eski unutulmuş bir ürünü yeniden piyasaya sürmek. Başta tereddüt etmiş, bu iş tutar mı diye düşünmüş. Ama içindeki ses ona dene demiş ve denemiş. O ürün o kadar çok ilgi görmüş ki, esnafın işleri birden açılmış, borçlarından kurtulmuş, eski günlerine geri dönmüş. İşte bazen Allah bize çıkış yolunu böyle fısıldar. Bir başka kardeşimiz de bir yolculuğa çıkacakmış, biletini almış, hazırlığını yapmış. Ama yola çıkacağı gün içine bir sıkıntı düşmüş. Gitme diyen bir ses duymuş içinde. Anlam verememiş ama o sese uymuş ve yolculuğunu iptal etmiş. Sonra öğrenmiş ki o gün o yolda büyük bir kaza olmuş. İşte bazen de Allah bizi böyle korur, tehlikelerden uzak tutar. Peki sizin aniden içinize doğan, size yol gösteren güçlü fikirleriniz veya sezgileriniz oluyor mu? Bu sesleri dinliyor musunuz? Yoksa mantığınıza uymadığı için önemsemiyor musunuz? Unutmayın, kalbinizin sesi bazen aklınızın göremediğini görür, hissedemediğini hisseder. Çünkü o ses Allah'tan gelen bir ilham olabilir. Allah'ın bize yardım ettiğinin, yanımızda olduğunun bir diğer sevimli ve masum işareti de beklenmedik anlarda karşımıza çıkar. Özellikle zor zamanlarımızda, kalbimiz kırıkken, üzgünken, bir de bakmışsınız, bir kedi gelmiş, bacaklarınıza sürtünüyor, mırlıyor.
Ya da bir kuş pencerenizin kenarına konmuş, cıvıldıyor veya hiç tanımadığınız bir küçük çocuk size gülümseyerek bakıyor, belki elini uzatıyor. İşte bu masumane yaklaşımlar sakın hafife almayın. Bunlar Allah'ın rahmetinin, sevgisinin, tesellisinin birer yansıması olabilir. Çünkü hayvanlar ve küçük çocuklar, kalpleri temiz, ruhları saf varlıklardır. Onların manevi hassasiyetleri daha yüksektir. Belki de sizin o anki ihtiyacınızı hissediyorlar ve Allah'ın izniyle size yaklaşıyorlar. Bir anne vardı, evladı hastaydı, çok üzgündü, çok endişeliydi. Hastanenin bahçesinde ağlarken yanına küçücük bir serçe konmuş. Hiç korkmadan annenin çok yakınına gelmiş, birkaç saniye durup sonra uçup gitmiş. Anne o an öyle bir teselli bulmuş ki, sanki Allah o küçük kuş aracılığıyla "Ben buradayım, yalnız değilsin, sabret" demiş gibi hissetmiş. Ve gerçekten de kısa bir süre sonra evladı iyileşmiş. Bir başka kardeşimiz de işini kaybetmiş, morali çok bozukmuş. Parkta tek başına otururken yanına küçük bir çocuk gelmiş. Elindeki oyuncağı uzatmış, "Al, senin olsun" demiş ve gülümseyerek koşup gitmiş. O masum gülümseme, o küçücük hediye kardeşimizin bütün üzüntüsünü almış götürmüş. Umut dolmuş içi. İşte bazen Allah'ın yardımı böyle küçük, sevimli, masum şekillerde gelir. Peki siz hiç böyle anlar yaşadınız mı? Beklenmedik bir anda bir hayvanın veya çocuğun size yakınlık gösterdiği, sizi teselli ettiği oldu mu? Eğer yaşadıysanız bilin ki yalnız değilsiniz. Allah her zaman, her yerde, farklı şekillerde size yardım elini uzatıyor olabilir. Peki, kalbimizin ve masum varlıkların dışında Allah bize başka nasıl işaretler gönderir? Bazen gözümüzün önüne öyle tekrarlayan şeyler çıkar ki, bu bir tesadüf olamaz deriz. Mesela sürekli aynı sayıyı görmek, saate bakarsınız, o sayı, plakaya bakarsınız, o sayı, bir reklam panosunda, bir kitap sayfasında sürekli karşınıza çıkar ya da belirli bir sembol, belki bir kuş, belki bir kelebek, belki bir çiçek, farklı yerlerde, farklı zamanlarda ama hep aynı sembolü görürsünüz ve bu tekrar size anlamlı gelir. İşte bu da Allah'ın size bir mesaj gönderme şekli olabilir. Ama dikkat!
Bu konuda çok hassas olmak lazım. Batıl inançlara, hurafelere kapılmamak lazım. Her tekrarlayan sayıyı, her sembolü hemen ilahi bir işaret olarak yorumlamamak lazım. Ancak eğer zor bir karar aşamasındaysanız, bir konuda dua ediyorsanız, bir çıkış yolu arıyorsanız ve tam o sırada böyle anlamlı tekrarlarla karşılaşıyorsanız, bu tevafuk olabilir. Yani Allah'ın sizin duanıza, arayışınıza bir cevap, bir işaret göndermesi. Bir kardeşimiz iki farklı şehir arasında taşınma konusunda kararsız kalmış. Hangisinin daha hayırlı olacağını bilemiyormuş. Çok dua etmiş, Allah'tan bir işaret istemiş. Ve o günlerde sürekli olarak şehirlerden birinin adıyla ilgili işaretler görmeye başlamış. Televizyonda, gazetede, konuşmalarda sürekli o şehrin adı karşısına çıkıyormuş. Bunu bir işaret olarak kabul etmiş ve o şehre taşınmaya karar vermiş. Ve sonuç onun için çok hayırlı olmuş. İşte bazen tevafuklar bize yol gösterebilir. Peki sizin son zamanlarda sürekli karşınıza çıkan, size anlamlı gelen sayılar veya işaretler var mı? Bu tekrarlar size ne anlatmaya çalışıyor olabilir? Kalbinizin sesini dinleyin ama aklınızı da kullanın. Her şeyi Allah'a havale edin ve hayırlısını dileyin. Ve geldik son işarete. Belki de en açık, en net işaret budur. En umutsuz anınızda, hiç beklemediğiniz bir yerden gelen yardım, açılan bir kapı, kolaylaşan bir iş, tam artık bitti, çıkış yolu yok dediğiniz anda, öyle bir şey olur ki, bütün sorunlar çözülür, bütün engeller kalkar. İşte bu, Allah'ın size yardım ettiğinin, sizi yalnız bırakmadığının en açık delilidir. Çünkü O, Rezzaktır, rızık verendir. O, Fettahtır, kapıları açandır. O, kuluna yetendir. Kur'an-ı Kerim'de Allah, kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Talak Suresi 3. buyuruyor. Ve bir başka ayette, Allah hiç ummadığı yerden ona rızık verir. Talak Suresi 3. buyuruyor. Bir kardeşimiz vardı. Çok büyük borç içindeydi. Ne yapacağını bilemiyordu, çaresizdi. Bir gün camide namaz kılarken öyle içten dua etmiş ki, namazdan sonra hiç tanımadığı yaşlı bir amca yanına gelmiş, elini omzuna koymuş. "Evladım, sıkıntın ne?" diye sormuş. Kardeşimiz derdini anlatmış. Amca cebinden bir miktar para çıkarmış. "Al bunu, borcunu öde. Allah yardımcın olsun" demiş ve gitmiş. Kardeşimiz neye uğradığını şaşırmış. O parayla bütün borçlarını ödemiş ve yeni bir başlangıç yapmış. İşte bazen Allah'ın yardımı böyle beklenmedik şekillerde gelir. Peki, siz hiç böyle bir an yaşadınız mı?
Tam bittim derken, hiç ummadığınız bir yerden bir yardım geldi mi? Kapılar yüzünüze kapandı derken, yeni bir kapı açıldı mı? Eğer yaşadıysanız bilin ki Allah sizinle. O sizi görüyor, duyuyor ve size yardım ediyor. Asla umudunuzu kaybetmeyin, ona güvenin, ona sığının. Evet, can dostlar, 7 gizli işaretten bahsettik. Belki de şu an, hayatınızdaki bazı olayların, bazı hislerin Allah'tan gelen birer mesaj olduğunu fark ettiniz. İç huzursuzluklar, tekrarlayan sınavlar, arınma isteği, ani kayıplar, bilgi açlığı, boş konuşmalardan uzaklaşma, görünmeyene bağlılık, beklenmedik yardımlar. Bunların hepsi bize bir şey söylüyor. Yalnız değilsiniz. Allah her zaman her yerde bizimle. Bazen fısıltıyla, bazen bir rüyayla, bazen bir duyguyla, bazen bir olayla bize yol gösteriyor, yardım ediyor, kendini hatırlatıyor. Sakın ha, bu işaretleri yanlış yorumlamayın, batıl inançlara kapılmayın. Ama kalbinizin sesini dinleyin, Allah'a güvenin, ona sığının, umutsuzluğa kapılmayın. Şimdi hep birlikte dua edelim. Allah'ım, bize senin yardımını, rahmetini, lütfunu gösteren işaretleri anlamayı nasip eyle. Kalbimizdeki fısıltıları duymayı, doğru yolu bulmayı nasip eyle. Bizi asla yalnız bırakma, bize her zaman yardım et. Amin. Duanın Arapçası okunabilir. Bu videoyu izlediğiniz için, bu gizli işaretleri birlikte keşfettiğimiz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda siz de yaşadığınız işaretleri bizimle paylaşın. Allah'a emanet olun.